iki bin yirmi üç insanlar ve dünya için nasıl bir yıl olacak?
iki bin yirmi üç çok güzel bir tarih tabii ki.
Maşallah.
iki bin yirmi üç. iki bin yirmi ikiden sonra iki bin yirmi üç.
İnşallah hocam.
iki bin yirmi üç artık felah.
Elhamdülillah.
yirmi iki dü-, düğümün çözülmesi yirmi üçte ferahlıktır.
Maşallah. Elhamdülillah.
Yani bütün belaların son bulması, münafıklığın kazınması, küfrün sonu, İslamiyet'in aydınlık, nurlu ışığının bütün dünyayı kaplaması.
İnşallah hocam. Elhamdülillah. İnşallah.
iki bin yirmi üç ferahlıktır.
Elhamdülillah. İnşallah hocam.
iki bin yirmi üçte münafık bulamayacaksınız.
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
iki bin üçte bulamazsınız.
İnşallah.
iki bin yirmi üçten itibaren turistik adalara onlar gidecekler.
İnşallah hocam.
İnşallah.